Ne kadar polen o kadar arı sütü.
Ha, aynen öyle.
Evet.
Önce arıları katlarını kaldırıyoruz.
Başta
İkinci katlarını
Tamam.
ayarlar yapılıyor.
kaldırıyoruz. Ondan sonra onları ayarladıktan sonra öksüzleri yapıyoruz.
Öksüz yapıyoruz.
Öksüz ne demek? Şimdi bazı arıcılarımız hiç bilmiyor.
Yani anasız bırakmak.
Anasız bırakma.
Anasız bırakmak.
Anasız bırakmak aslında hepimizin bildiği şey. Yani
Anasız bırakmak
Ha, öksüz.
anasızlara ne denir? Öksüz denir.
ve çerçevelerin hepsi içinde olmuyor.
Heh.
5-6 çerçeve bırakıyorsun içine. Çünkü içine süt çerçeveleri konacak. Fikret abim 5 gün önceden yapıyor 15-20 sandık. Yani larva için hazırlık yapıyor.
Tamam. Tamam.
Alt üst ediyor şeylere.
Hı hı.
Ben de 5 gün sonra gidip hangisini yaptıysa arıyorum.
Hı.
Bazısı yetiştiriyor, bazısı yetiştirmiyor yavruyu.
Hmm.
Hangisi şey yaptıysa ben onu bakıyorum.
Tamam.
Alıp getiriyorum içeri. De en azından 150-200 sandık açıyoruz.
Polene bağlı olan bir şeydir bu.
Anladım. Polen geldiği sürece biz işimize
Polen geldiği sürece devam ediyoruz.
Ama 240 çıtadan günlük alınıyor.
bakar mısın?
Her gün.
Bir fedakarlık yaptınız bugün. Çok teşekkür ediyorum.